Televizyonda ne zaman futbol maçı olsa bizim kedi gidiyor. Bak bak bak. Tamam prens. Seni sahaya almazlar. Prens. Ah televizyon. Prens tamam. Hadi in. Sen televizyon içine giremezsin ama. Prens in aşağı hadi. Test ediyor. Allah Allah. Topun peşinde. Ben böyle meraklı bir kedi görmedim. Sen niye bu kadar meraklısın prens? Prens. Hadi gel in aşağı. Hadi yavrum canım benim. Hadi in. Televizyona da zarar verebilirsin. Prens in hadi. Gelecek misin? Prens ko. Keyfi yerinde hiç iner mi? Allah'ı sen. Bakıyor topçulara. Bak. Keşif yapıyor. Neyse ben onu alayım. Durmayacak o.